Bu muharebelerin en kritik anını düşmanların kaderin adamı dedikleri Mustafa Kemal'den dinliyoruz.
Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve süngü tak emri verdim. Süngü tak, hücum! Tanıyor musunuz burada kefensiz yatanları? Beli bükülmüş ihtiyarları, gençleri, civanları, tanıyor musunuz bu şehit aslanları? Çanakkale geçilmez diye kükreyenlere tapın onlara. Onlar ki tarih yaratanlardır. Yüze karşı birle çarpışan vatan kurtaranlardır. Ey şehit oğlu gazi! Sakın hor bakma bu tümseye. Orada yatan şehit atandır. Çiğnetme kimseye, vurulup tertemiz alnından yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar uğruna toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.